Selamünaleyküm arkadaşlar. Kenwood T H F yedi cihazımız. Bu cihazımızın teknik servis menüsü, yani gizli iç menüsünü nasıl açacağımı daha önce diğer bir videoda göstermiştim. Bugün e, nasıl açacağınızdan ziyade benim cihazımdaki ayarlı olan, daha önceden kayıtlı olan fabrikasyon ayarlarının bendeki değerlerinin hangisi olduğunu göstermek istedim. Şimdi bu öncelikle şunu söyleyeyim. Bu ayarlar e, birçok cihazda farklılık gösterir. O yüzden benim cihazımdaki ayarlar sizin cihazınızdakiyle aynı olmayabilir. Yani değişiklik yapma ihtiyacınızı nasıl duyarsınız? Cihazınızda bir problem vardır, bir sıkıntı çıkmıştır. E, veya daha önce siz bunu uğraştıysanız ayarlarıyla yerine getiremiyorsanız aşağı yukarı birbirine yakın olma ihtimalini düşünerek ben bu videoyu atıyorum. Referans olabileceğini düşündüğüm için. Şimdi gelelim bu ayarı nereden giriliyor onu da göstereyim. Şimdi biraz zoom yapabilirsem şu şekilde. Arkadaşlar şurada küçük bir tornavidayla iki tane tuş takımının yan tarafında şu iki jumper. Bu iki jumper cihazın teknik servis menülerine girmek için kullanacağımız ayarlar. Şimdi cihazımızın ön kapağını açtım. Ben yan tarafından ekstra bir mic kullandım. Çünkü neden ekstra bir mic kullandım? Ee, hoparlör cihazın ön kapağında olduğu için soketini çıkartmak zorundasınız. Burada bir soketi var. Ben soketini iptal ettim. Soketini çıkartıp koyduğunuzda cihazın sesini duyamayacağınız için e, ekstra mic'la deneme yaparsanız çok daha iyi olur. Öncelikle tuş takımını da kapağın üzerinden çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten. Çıkartıp cihazın ön tarafına koyuyorum. Cihazı açıyorum arkadaşlar. Power düğmesini de açtım. Tuşu tekrar kaldırıyorum. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum size. Yapmam gereken işlem şu. Bir sağ tornavidası yardımı ile küçük bir tornavidayla şuradaki iki pini birbirine kısa devre yapmak arkadaşlar. Şurayı değdirip çekiyorum. Ekranı gördünüz. Sadece değdirip çektim arkadaşlar. Cihaz açıkken. Şimdi ekrandaki ilk gördüğünüz değer Şunun sesini biraz kısayım. Öncelikle şunları söyleyeyim size. Bu ilk gördüğünüz değer kırk bir yazan, köşedeki sağdaki kırk bir yazan cihazımızın bataryasının bitme seviyesi kırk bir seviyesi. Bataryanın doluluk seviyesi de elli dört olan. Şimdi şöyle diyeyim. Cihazı açtığınızda yanlışlıkla bu tuşu üzerine OK tuşuna bastığınızda, yanlışlıkla şu anda açar açmaz ben bu tuşun OK olarak basarsam cihazın üzerindeki batarya doluysa eğer cihazı dolu vaziyette olmasına rağmen boş olarak kaydedecek. Yani yedi nokta iki voltluk bataryayı batarya boş vaziyetini yedi nokta iki olarak ayarlamış olacak. Atıyorum ne olacak cihazınız? Batarya doluyken boş gözükecek. Ee, bir iki saatlik şarjda doldu olarak kendini kapatacak. Bu tür sıkıntılar yaşayacaksınız. Öncelikle değerlerinin şuranın elli dört olduğunu veya elli beş olduğunu görmelisiniz. Bu kırk bir olan şu anki değeri. Burada elli dört olacak arkadaşlar. Yanlışlıkla bunu değiştirdiyseniz, şu anki ayarını kaydettiyseniz daha sonra ayar yapmak için batarya üzerinden çıkaracaksınız cihazın. Yan taraftan adaptör fişine soket takacaksınız. Sadece boş bir fiş takacaksınız. Yaklaşık dört buçuk volt elektrik vereceksiniz cihazınıza. dört buçuk voltta cihazınızı açtığınızda açılacak cihaz otomatikmen bastığınızda dört buçuk beş volt civarında burada elli elli beş yazması lazım şu ekranın köşesinde. elli beş yazdığında OK tuşuna basıp, yani orta tuşa basıp kaydettiğinizde cihazın boş seviyesini, yani bataryanın, yani dört buçuk beş voltun bu cihazın bitme voltajı olduğunu anlayacak. Kaydettiğinizde bu cihazın arka planda e, EPROM'un üstüne yazdırması gerekiyor. Bastığınızda kaydeder. Daha sonra beş buçuk voltun üstüne çıktığında voltaj dolarken e, dolum noktasına geldikçe batarya seviyesini kontrol edeceğiniz cihazın üzerinde tuş var. Örneğin şöyle göstereyim. Fonksiyon ve batarya yazan tuşa bastığınızda ekranda batarya göstergesini e, çıkartıyorsunuz. Dolayısıyla dolup boşaldığını artık oradan kontrol edebilirsiniz. Ama bunu açar açmaz sağ sol hareketi yapacağım diye yanlışlıkla üstüne bastığınız anda şu anki bataryanın voltajını kaydeder arkadaşlar. O yüzden sağ sol yaparken OK tuşuna basmamaya dikkat edin. Şimdi ne yapacağız? Menüleri gezmek için şöyle yapacağım ben. Sağ tuşa yan tarafa doğru kaydırıyorum. Bakın kaydırdım. Bir daha gidiyorum. Sırayla böyle gidiyorum arkadaşlar. Benim cihazımdaki değerler bu şekilde. Biraz daha netlik yapayım. Şöyle. Dediğim gibi bu ayarları sizin cihazınıza değişiklik yapmak için düşünmeyin. Sadece bir sıkıntı yaşadınız ve orijinal değerlerini de bulamıyorsunuz. Bendeki cihazın ayarları bu şekilde. Geçiyorum. Tekrar.
Bendeki değerler bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu arada sesini de hafif açayım isterseniz. Yana doğru, sağ tarafa doğru basıyorum bakın. Sağ tarafa doğru basıyorum. S Q çıktı. Tekrar S Q H. S-metrenin birinci seviyesi. S-metre bir. S-metrenin dokuz seviyesi. dokuz göstermesi için değeri. Bunlar diğer bantlarda. Daha doğrusu bu her bantta farklılık gösterir arkadaşlar. Ben burada yedi bin yüz elli gözüküyor arka planda. U A F V A F yaptığımda bu yıldız yıldız olanlar açılacaktır. S S B'de bunu değiştirmemize ihtiyaç duymadığı için yıldız yıldız olarak çıkıyor bunlar. Diğer bantlarda açılmış olarak gözükür. Evet, yavaş yavaş gideyim. Bu maksimum yazanlar U A F V A F'de yine açılacak arkadaşlar. Maksimum olanlar bunlar, e, modülasyon ses şiddeti. Devilasyon ayarı arkadaşlar, bilginiz olsun. Maksimum yazanlar. Narrow ve normal modülasyonun ses seviyesi. U A F'de ayrı, V A F'de ayrı. Bunlar ton frekanslarıyla alakalı. Bunlar da yine U A F'de, V A F'de gözükecek. Bunlarda değişiklik yapmanızı tavsiye etmiyorum. D J S'de ton ayarlarında herhangi bir değişiklik yapmayın. Ama maksimum yazanlar röle üzerinde kopma yaşıyorsanız ve cihazın modülasyonu aşırı yüksekse, narrow aldığınız düşmüyorsa ve hala yeterli olmuyorsa bu gibi durumlarda bunu kullanabilirsiniz. Maksimum devilasyon ayarını. Sırayla gidiyorum hala. Evet, Vox değeri. Şu şekilde devam ediyorum. Sırayla. Evet, şu an başa döndük arkadaşlar. Benim cihazımdaki menü değerleri bu şekilde kayıtlı. Şimdi gelelim buradan bildiğim şeyleri size söyleyeyim. Başıma gelen ve denediğim ayarlar. Şimdi S S B'de, U S B, L S B'de frekanslarınızda kayıklık varsa bu C W yetmiş iki yazan, L S B yetmiş yedi yazan, daha doğrusu L S yetmiş yedi yazan, U S otuz beş yazan arkadaşlar bunların hepsi, e, kısa dalga frekansında, e, frekans kayıklığına sebep olabiliyor. Buradaki değerler değiştiğinde frekanslarda aşağıda veya yukarıda dinleyebiliyor. yedi bin yüz ellide ya da yedi bin yüz elli ikide, elli beşte, elli yedide dinleyebiliyor. Böyle bir ayarı var bunların. S Q H seviyesini çok kritik ayarlamanız lazım. Bunu otomatik ayarlıyor kendisi. Öncelikle S Q H'in S bir ayarını yakalamanız lazım. S Q H'inizde problem varsa önce anteni çıkartın cihazın üstünden. S Q H'in S bir seviyesini Öncelikle OK tuşuna basarak S biri kaydedin. Sonra anteni takın cihazın üstüne. Cihazın üstüne anteni taktıktan sonra S Q H'in yüksek seviyesini yan tarafından ikinci bir cihazla mandala basın. Aslında bu e, sinyal jeneratörüyle yapılması gereken bir şey. Ama her amatörün evinde olmadığı için mecburi kalırsanız bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ben böyle yaptım daha doğrusu. S Q H'in yüksek seviyesini ayarlayabilirsiniz. OK tuşuna basarsınız. Bunu kaydedin. Şimdi burada önemli ayarlardan bir tanesi de yine S bir, S metrenin birinci seviyesi, S metrenin dokuzuncu seviyesi arkadaşlar. Şu köşedeki değerleri okuyorum ben, onu söyleyeyim size. Şu anki bu altı, altı dokuz, altı sekiz devam eden, yani altmış yedi, altmış sekiz havadaki S metrenin hareket şekli. Bakın şu anki anlık göstergesi aslında bu. seksen beş seviyesi S metrenin dokuz seviyesi. Yani bu altmış yedi biri yan taraftan mandala bastığında güçlü bir cihazla bu altmış sekizin şey seksen beşin üzerine çıktığı zaman veya yaklaştığında S metre dokuza kadar çıkacak demektir. Şimdi gelelim S metrenin tekrar birinci seviyesi altmış üç demişim. Şimdi altmış üç ve altmış sekiz, bakın altmış üç değerini geçtiği için burada altmış sekiz altmış dokuz dalgalanıyor. Dolayısıyla burada üç dört sinyalinde çizgi çıkıyor. Birinci sinyalin çıkması için altmış üçe kadar gelmesi gerekiyormuş bu. Daha doğrusu S metrenin bir ve dokuz ayarı da önemli. Çünkü neden önemli? S Q H bariyeri bu sinyalin e, yüksekliğine göre açılıyor. Sinyal eğer düşük gelirse veya yüksek gelirse e, atıyorum böyle dokuz artı sinyal varken S Q H'iniz susturmada kalacak ve cihazınızdan ses gelmeyecek. Böyle bir problemle karşılaşabilirsiniz. Dediğim gibi diğer ayarlar band, e, frekansların band kaydırması, kalibrasyon, bunlarla alakalı. Dediğim gibi anlamıyorsanız, fazla bir tecrübeniz yoksa bu ayarlarına kesinlikle girmenizi tavsiye etmiyorum. Yani e, size şöyle diyeyim, hoparlörden çıkan, şu küçücük hoparlörden çıkan sesi dahi fark ettirecek kadar ayarlar var burada. Hoparlörünüzü patlatabilir, e, yüksek buffer ayarlarından dolayı e, ses tonunda değişiklik olabilir. Voltaj göstergesinde problemler çıkabilir. Doluyken boş, batarya boşken dolu gösterebilir. Bunların hepsini yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu tür bilgiler çok fazla internette gezinmediği için ben yine de cihazı elinde yıllarca hurda vaziyette durup da açamayan arkadaşlar olursa veya böyle sıkıntılar yaşayanlar varsa belki bir faydam dokunur düşüncesiyle bu videoyu size çekiyorum. Ee, daha sonra bu ayarlara niye girdim diye pişmanlık duymayın. Cihazın şu yan taraftaki şarj soketi biraz narin. Bunu e, elinize gelen her jackla şarj etmeyi denemeyin arkadaşlar. Biraz bastırdığınız zaman dip tarafından kırılabilir. Buna çok dikkat edin. Hassas bir yapısı var bu cihazın. Buna dikkat edin.
Daha sonra nelere dikkat edeceksin söyleyeyim. Flex kablolarına dikkat edin. Cihaz açıldıktan sonra flex kablosunu zorlamayın. Burayla pek işiniz yok zaten. Yaesu'lar bu konuda biraz daha iyi arkadaşlar. Biraz daha sağlam.